Havaların ısınmasıyla birlikte maske kullanımına bağlı cilt problemi de ortaya çıkabiliyor. Maskenin temas ettiği yerlerde egzema, kızarıklık veya kabuklanma olabiliyor. Peki bu tür cilt problemleri nasıl önlenir? Sıcaklarda maske kullanımında nelere dikkat edilmeli? Muhabir arkadaşımız Selahattin Fidan uzman konuyla birlikte bu konuyu değerlendirecek. Hiç vakit kaybetmeyelim. Selahattin, bize sözü sana ve elbette uzman konuğuna bırakalım.
Evet Ahmet Görmez, maske koronavirüs sürecinde artık hayatımızın bir parçası, olmazsa olmaz. Birçok noktada da dışarı maskesiz çıkılmıyor ve maske kullanımı adeta zorunlu tutuluyor ve yine uzmanlar da maske kullanımını şiddetle öneriyor koronavirüsten korunmak amacıyla. Peki havaların ısınmasıyla birlikte maske kullanımı nasıl olmalı? Özellikle deriye bağlı hastalıklarda nasıl etkileyecek? Ve uzmanımızla konuşacağız bu konuyu. Profesör Doktor Ayşe Akman Karakaş, Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi. Öncelikle hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Malum havalar ısındı. Aslında bugün Antalya'da da 36 derecelik bir sıcaklık var. Ve bizler de maske kullanmak durumundayız. Bir defa bunda hiçbir tereddüt, şüphe yok. Maske kullanmak zorundayız. Peki maske kullanırken özellikle deriye bağlı hastalıklardan nasıl korunabiliriz?
Şimdi burada maske takmamız tabii ki zorunlu. Eğer deride hassasiyeti olan bireyler varsa onlar maskeleri çıkardıktan sonra gelişecek şeyler açısından deri ve zührevi hastalıkları doktorları tarafından normalde deri bakımı ile ilgili ürünlerine devam etmeleri gerekiyor. Onun dışında pamuklu maskeler belki tercih edebilirler ama üzerine gene katları çok olan ürünleri takabilirler. Gene kulak arkalarını tahriş edebilecekleri için ipli bağlamalı ürünleri tercih edebilirler. Eğer kendilerinin evde yaptıkları ürünleri birkaç kat kullanıyorlarsa bunları günlük yıkamaları veya normalde tabii ki kullandıkları terlediği vakit değiştirip eğer yıkanmayan ürünlerse de bunu yenisini takmalarını öneriyoruz. Ama ne olursa olsun imkanı olmadı, bir otobüse bindi, bir şeye bindi, alışveriş merkezine gindi, terledi vesaire çıkarmasınlar. Bir şey gelişirse bir saniye doktorlarına başvursunlar. Gelişen şeyler neler olabilir? Egzamalar gelişebilir. Deri yüzeyinde bir takım tahrişler yapabilir. Buna bağlı üzerine sonradan ikincil enfeksiyonlar gelişebilir. Sivilce gibi şeyler gelişebilir ama bunların hiçbiri koronavirüsünden daha tehlikeli değil. Biz bunların tedavisini yaparız. Bir tahriş gelişirse doktorların önerdiği ilaçları veya bir hastalık gelişirse bunları tedavi edebiliriz. Hani değiştirmeleri konusunda değiştirsinler, yıkanan ürünlerini yıkasınlar. Tahriş eden bölgeleri bağlamalı ürünler tercih edebilirler. Bunlara dikkat edebilirler.
Ne kadar sıklıkla değiştirilmesi gerekiyor gün içerisinde?
Şimdi tabii çalıştıkları bölge önemli. Biz hastanede kullandığımız maskeler risk altında çalıştığımız koronalı hastada çalışılıyorsa farklı tipte maskeler. Normal poliklinik hizmetlerinde farklı. Sabahtan ve öğleden sonra mesela biz değiştiriyoruz ama bir kişi sadece alışverişe girerken de takıp sonra evde çıkartabilir. Ama çok fazla uzun süre kalıyorsa, terliyorsa, eğer kontamine olmuşsa, yani bir şekilde eliyle elledi vesaire, başka bir şekilde açıldı. O zaman değiştirmelerini öneriyoruz tabii ki ama o ortamda değiştirecek bir şey bulamadılar. O zaman değiştirmemelerini önerebilirim en azından dışarıdayken, kapalı ortamlarda bulunurken.
Peki gün boyunca çalıştık, dışarıdaydık veya işte maskemizi takılı bir şey vaziyette dışarıdaydık ve eve geldik. Derisel hastalıklardan korunmak için evde ne yapmak gerekiyor, nasıl önlem alınmalı?
Burada tabii deride bir takım tahrişler varsa biz deriyi onarıcı kremler öneriyoruz. Bunları doktorlarından reçeteli olarak alabilirler. Deride yapılan tahrişleri giderici kremlerimiz var. Bunları kullanmalarını öneririz. Normal bir duru suyla yıkayıp normal temizlik ürünleriyle de yıkadıktan sonra özel sabunlarımız var çok tahriş etmeyen veya yıkayıcı ürünlerimiz var, temizleyici. Onları kullanarak temizledikten sonra uygun kremlerini kullanabilirler. Velev ki başka bir hastalık gelişirse daha tedavi edici boyutta reçeteli ilaçlarını alabilirler.
Çok teşekkürler. Profesör Doktor Ayşe Akman Karakaş'la konuştuk. Akdeniz Üniversitesi öğretim üyesi. Belirttiğimiz gibi maske artık hayatımızın bir parçası, olmazsa olmazı. Havalar ısınınca da maske kullanımına bağlı olarak bazı derisel hastalıklar oluşabilir. Bununla ilgili önlemleri konuştuk diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.